Diyorsun ki sen bir nokta bile değilsin. Diğer insanlarla, atmosferle, uzayla kendini bir kıyas etmeye kalktığın takdirde şu senin gömlekteki puanlar gibi bir puan bile kalmayız biz. Bir nokta bile değiliz yani. Dolayısıyla sen böyle karıncanın ayak sesini, senden daha küçük olan bir varlığın ayak sesini duyan, gıcırtılarını duyan, yiyeceğine onu sevk eden, sevki başına koyduğu bir efendim navigasyon gibi onun başına koyduğu bir sevk edici yol haritasıyla ona yol gösteren, rota oluşturan bir şeyle yemine doğru sevk edene sen diyorsun ki sen ondan 1000 kat, belki 10.000 kat daha büyüksün karıncadan. Belki 1 milyon kat daha büyüksün. Diyorsun ki ya Rabbi beni virüsten kurtar yahut hastalıktan kurtar yahut beladan kurtar diyorsun. Kurtar diyorsun. Neyse isteğini, aç kaldım beni doyur diyorsun. Yani dua gerçekten hakiki anlamda dua olmuş olsa bu sağlanır. Anında sağlanır. Neden? Hazreti Musa, Hazreti İsa bizzat Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan bakın çok açık ve net söylüyor. İsteyen Kur'an'ı inceler, isteyen hadi canım sen de der geçer. Allahümme enzil aleyna maideten mines sema. Dedi mi demedi mi Hazreti İsa aleyhisselam, Hazreti Musa aleyhisselam? Allah'ım gökten bize bir sofra indir dedi mi demedi mi? Dedi.
Yani hani
İndi mi sofra? O da indi. Envai türlü yemeklerle indi ve Allahu Teala mecaz değil bu. O insanların iman etmesine vesile, o peygambere bir mucize olarak verdi bunu.
mucize olarak.
Yani falan fırında kızartılmış oğlak kebabı, bıldırcın kebabı, efendim ne helvası, kudret helvasıyla işte getirdi, sofra koydu. Hatta Yunus Emre'nin de böyle bir hikayesi var, anlatılır. Tapduk Emre'nin dergahından bir meseleden dolayı küsmüş gidiyor. Ben burada adam olmayacağım diyor. Şeyhim de zaten beni hep dağlara odun toplamaya gönderiyor. Ümidi kesmiş benden diyor falan. İçinde kafasında kendisi kuruyor. Tapduk Emre'nin dergahından gidiyor. Yolda yorulunca bir yerde dinleniyor.
Dinlenmek istiyor. Bahçede adamlar görüyor. Selam veriyor. Tarlasında çalışan adamlar görüyor. Bakmış ki onlar da sofi, derviş gibi bir şey. Kafamız uyar bunlarla diyor. Onlarla dinlenmeye oturuyor falan. Bu arada işte laf, söz sağdan, hoştan, beşten falan. Onlar da zaten hep maneviyattan konuşurlar. İsim cisim sorma falan yoktur onlarda. Allah dostu hoş geldin, hoş bulduk. Öyle gider. Akşam olmuş, yemek yiyecekler. Git diyor yemeğe getir gel diyor bir tanesine. Onlardan biri. Gidip bir 10 dakika sonra bir sofra getiriyor. Allah Allah. Sofra nereden geldi? İçerisinde güzel yemekler var. Hepsi yiyor, doyuyor. Ertesi gün biri, ertesi gün biri derken Yunus'un misafirlik hadislerde belirtildiği gibi 3 gün. 3 gün sonra artık ev sahibisin. Sıra sende diyorlar. Nasıl yani diyor. Git diyor yemek al gel diyor. Ya diyor nereden getireceğim ben diyor. Allah Allah. Anlat şuna ya diyor bir tanesi. Anlatıyor. Ne yapacağım? Nereye gideceğim? Kimden alıp geleceğim diyor. Yan tarafta bir tane mağara var diyor. Oraya gideceksin, dua edeceksin. Yemek diyor. Sen dua ettikten sonra gelecek, git al gel diyor. Varıyor gidiyor. Yunus'un kafası yatmıyor ona. Hiç kendisini bir şey zannetmiyor ya. Allah'ım diyor ya ben ne diyeyim sana diyor. <laughs> Ben diyor Allah'ım sana şöyle yalvarıyorum. Bunlar kimden istiyorlarsa ben de ondan istiyorum. Bunlar kimin adına istiyorlarsa ben de diyor onun adına istiyorum. Bana da bir sofra gönder de beni arkadaşlarıma mahcup etme diyor. Pat bir sofra iniyor. Öbürlerine bin basar. Onlarınkini de atıyorum. İşte kuru fasulye, pilav var idiyse Yunus'unkinde kebaplar var, salatalar var, salatalıklar, meyveler, sebzeler dolmuş. Yunus zar zor götürüyor, varıyor. Koca bir tepsi. Ya ana bu ne diyorlar. Vallahi sofra diyor. Sen kimsin ya diyorlar. Nasıl bir şey bu diyorlar. Ne dedim ki diyor. Allah'a sen diyor. Böyle bir diyor sofra verdi sana diyor. Vallahi ben hiçbir şey demedim diyor. Allah onlar senden kimin adına istiyorlar? <laughs> Ben de onun adına istiyorum. Bana da bir sofra ver, ben arkadaşlarıma mahcup etme dedim diyor. Allah bunu verdi diyor. Sahi diyor siz kimin adına istiyordunuz diyor. Ya diyor Tapduk Emre'nin dergahında Derviş Yunus diye birisi varmış. Biz diyor onun adını duyduk, namını duyduk. Onun adına, onun namına, onun hürmetine, hatırına Allah'tan istiyoruz. Bize her gün yemek veriyor diyor.
Yunus lokmaya elini uzatmış. Alamıyor. Çekip gidiyor Yunus onu. Öyle mi diyor? Evet diyor. Yani şimdi sen gerçekten bir Allah'a böyle bir teslimiyet içerisinde derhal geri dönüyor Tapduk Emre'nin dergahına. Gider mi artık Yunus ondan sonra bir adım daha ileriye? Geri dönüyor.
Gitmez, gitmez.
Gitmiyor işte. Allah'ın huzuruna öyle giden bir insan, onların hatırına yemek yedikleri bir insan
Sırf Allah yolunda kadılığı da bırakıyor değil mi hocam?
elbet, elbet, elbet şeyhinin yanına geri dönüyor.
Yani biz hiçbir şeyden vazgeçemiyoruz hocam. Allah'ı arayamıyoruz ama işte hani Yunus Emre kadılığı bırakıyor ve nefsine çok ağır gelen görevler verse de şeyhi hepsini yapıyor.
İşte yapmış, hiç yüksünmeden yapmış. Ama onun kendinden ümidi yok, benden adam olmayacak diyor. Bari meşgul etmeyeyim diye gidiyor. Oysa olgunlaşmış, kemale ermiş.
Evet.
Hani Mevlana da diyor ki ben diyor seyr-i sülükte hep diyor şu Anadolu çocuğu Derviş Yunus'un izlerini gördüm. Benden önce gitmiş diyor. Benim varacağım her yere benden önce gitmişti diyor. Yani bu da böyle bir şey. Biz bir Yunus olamadık tabii ki. Yani efendime söyleyeyim bir Mevlana belki olamayız zaten de. Yani olamadık. Yani ben Yunus'u küçümsediğim için değil, onun gibi bir teslimiyet gösteremedik. Onu demek istiyorum.
Evet hocam.
Şimdi dua ediyorsun sen, tabii nasıl dua edeceksin bu kafayla? İşte Allah'ım bana şunu ver, bunu ver. Aklın orada. Çocuk yandı mı, düştü mü, yemek yandı mı, çay kaynadı mı, kocam geldi mi, işte kiminle beraberdi, gündüzdü falandı, feşmikandı kadın. Erkek diyor ki işte akşam eve ne götüreyim, ne yapayım, sekler, senetler falanlar, aklın başka yerde, dilin başka şey söylüyor. Senin böyle bir dua kabul olmaz ki. Peygamberimiz diyor ki bir insanın dilinin söylediğini kalbi tasdik etmiyorsa onun duası kabul olmaz diyor.
Bu kadar basit.
İnanarak, kabul edileceğine inanarak dua edin diyor. Bir hadis-i şerifte de bir insan tam teslimiyetle Fatiha-i Şerif'i bir dağın erimesi için okusa dağ erir diyor. Tuzla buz olur diyor.
Maşallah.
Nitekim sahabeden Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh Hazretleri işte bir sefere gitmişler. O seferden dönerken 30-40 kişi yemek istemişler. Bir köye varmışlar. Demişler biz sizi misafir edemeyiz. Kusura bakmayın. Yani bir kişi olsa, iki kişi olsa neyse de 30-40 kişiyi misafir edecek burada kimse yok demişler. Aa da etmez.
Derken gitmiş onlar, yani köylüler gitmiş. Derken bir adam gelmiş atının üzerinde koşa koşa. Siz diyor kimsiniz diyor. Biz diyor Muhammedileriz, Müslümanlarız diyor. Buralara dinimizi yaymak için gelmiştik, geri dönüyoruz diyor. Anlatmak için gelmiştik. Muhammed'den bize bir hediye var mı diyor. Nasıl bir hediye diyor. Ya diyor bizim kabile reisini diyor. Yılan mı akrep mi bir şey soktu diyor. Rukiye yapmasını bilen varsa içinizde gelsin okusun diyor. Bu sefer Ebu Said ben varım diyor. O zaman kalk gidelim haydi diyor. O öyle bedava olmaz diyor. Öyle bedava olmaz diyor. Ne yapacağız diyor. Şöyle bir bakıyor arkadaşlarına, bir de ona bakıyor. Hepinize birer koyun versem yeter mi diyor. Olur diyor adam. Ondan sonra gidiyor varıyor. Okuyor. Elini koyup okuyor. Peygamberimizin yaptığı gibi tefel de yapıyor galiba. Hafif de bir tükürüyor. Adam zıplayıp ayağa kalkıyor. Hiçbir şey kalmıyor. Öldü dedikleri adam ayağa kalkıyor. 30-40 tane koyunu sürmüş önüne, sayısını bilmediğim için öyle söylüyorum. O topluluk kaç kişisi idiyse o kadar veriyorlar. Pazarlık ediyor çünkü. Efendime söyleyeyim, geliyorlar, kesip birkaç tanesini yiyorlar hep beraber. Ya diyorlar biz bunun gerisini yemeyelim. Daha karnımızın doymasına gerek yok, ölmeyecek kadar yiyelim. Resulullah'a sorup da helal mı haram mı öyle yiyelim diyorlar. Ertesi gün gidip şikayet ediyorlar hatta Peygamberimize. Ulaşıyorlar Medine'ye. Ya Resulallah diyor, Ebu Said, yanlış hatırlamıyorsam öyleydi bildiğim kadarıyla ismi o. Radıyallahu anh Hazretlerini şikayet ediyorlar. Bu diyor Kur'an'la rukiye yaptı. Karşılığında bir de pazarlık edip bir sürü koyun aldı ya Resulallah diyorlar. Helal mi bu diyor. Peygamberimiz şöyle bakıyor. Onu aranızda pay edin, benim payımı da unutmayın diyor. İnsanın yediği en helal rızık Kur'an üzerinden yediği rızıktır diyor. Yani onu öğretmesi, onu okuması babında. Ebu Said'e çağırıyor. Ne okudun sen ona diyor. Fatiha okudum ya Resulallah diyor. Nereden biliyordun? Siz Fatiha Şafiye'dir demiyor musunuz diyor. Şifa veren Fatiha suresi. Rukiye suresi aynı zamanda. Yani dua aynı zamanda. Sadece namazda okunmuyor. Onun için eğer inanarak kalpten tam teslimiyetle, Batılıların dediği gibi tam konsantreyle okursan Allah'ın izniyle hiçbir şeyin kalmaz. Hastalık da gider, bela da gider, musibet de gider.